Merhabalar, bugün sizlere SingularPad yazılımımıza nasıl dosya içi aktaracağımızı göstereceğim. Ana menümde iş dosyası sekmemdeyim. Artı sembolünün var olduğu daha fazlaya basıyorum ve burada var olan veri alı sağ üst köşesindeki artıya basarak ana menüme ekliyorum. Bir kere geriye doğru çıkarak ana menüme tekrar geri dönüyorum. Veri alının üzerine basıyorum. Buradan yüklemek istediğim veri türümü seçiyorum. Nokta listesi, hat listesi, koordinat dosyası. Üzerine çalışacağım dosya neyse burada ona uygun seçim yapıyorum. Daha sonra dosya formatımı değiştiriyorum. Dosya formatınız eğer burada görülenlerden biri değilse daha fazlaya basarak buradan görüntüleyebilirsiniz tüm dosya formatlarını. Benim dosyam bir netcat nokta dosyası. Formatımı da seçtikten sonra katman adı girebilirsiniz, özellik türü girebilirsiniz, mesafe biriminizi güncelleyebilirsiniz isterseniz. Benim mesafe birimim metrede. Sonrakine basıyorum. Burada klasörleri görüyorsunuz. Ben içe aktarmak istediğim dosyayı dahili depolama içerisinde Download'da yüklemiştim. O yüzden buradan dahili depolamada Download'a giriyorum. Ama sizin dosyanız hangi klasördeyse siz o klasöre girmelisiniz. Ben üç geldiği yükleyeyim. Dosyamın üzerine bastıktan sonra tamama basıyorum. Ve veri alma başarılı şeklinde bir uyarı veriyor bana. Veri alma işlemimiz gerçekleşmiş oluyor.